Beş dakikada hayatını değiştir.
Beş dakikada hayatını değiştir.
Projen ile Avrupa'ya ücretsiz gidecek,
Gittiğin yerin kültürünü tanıyacak,
Kendini geliştirebileceksin.
Projenin masrafları Türk Ulusal Ajansı'ndan. Artık hayal değil. beş dakikada hayatını değiştir.
Bir bilsen beş dakikada hayatın nasıl değişir?
İkram edelim öyle.
Hay hay tamam. Hay hay tamam.
Öyle bakalım.
Gümüşçeşme Mahallesi'nde bulunan Hacı Hasan Camii Mütevelli Heyeti Başkanı Çetinay namaz çıkışında K R T Haber'e isteklerini dile getirdi. Camiye gelir getirmek için neler yapılması gerektiğini anlatan Çetinay, devamlı gelir sağlanması için düşündüklerini şöyle anlattı.
Tabii bunun işlemesine müsaade edecek olan Sayın Başkanımızdır. Başkası asla yapamaz. Biz bu temelini yaparken e, ustalara sorduk. Hatta temelde kazıkla dikeceğimiz yerleri bile belirledik. Fakat olmayınca bıraktık. Şimdi yeniden reisimize arz ediyoruz.
altı Eylül Belediye Başkanı Zekai Kafaoğlu da temelinden itibaren yapılan çalışmaları gözlemlediğini belirterek camiyle ilgili olarak her türlü desteği vermeye hazır olduğunu söyledi.
Önce ziyarete geldiler. Dediler ki bizim böyle bir durumumuz var. Bir cuma namazında bizim camiye teşrif edin. Efendime söyleyeyim yerinde size gösterelim ve sorunlarımızı anlatalım dedi. Tamam dedik, hemen bu cuma geliyoruz dedik. Hayır olan işlerde acele etmek lazım.
Evet.
Her şey için mani vardır ama hayırları yapmak için maniler vardır dedik. Bu manileri kaldıralım, hemen geliyoruz bu cuma dedik. Cenab-ı Allah nasip etti, geldik sizlerle beraber cuma namazımızı kıldık. Allah kabul etsin. Bu kadar emek, gayret varsa ve bizim de belediye olarak, yerel yönetimler olarak yapabileceğimiz bir şey varsa tabii ki hay hay dedik. Başımızın üstünde yeri vardır dedik. Teknik arkadaşlarımızla beraber de geldik. İnşallah şimdi bakacağız yerinde.
Tabii.
Arkadaşlarımız gelecekler, inceleyecekler. Yani belediye olarak bizim üzerimize ne düşüyorsa yapmaya hazırız Sayın Başkanım.
Allah Allah razı olsun.
Sizin bu kadar gayretiniz yanında vatandaş bu kadar gayret ediyor.
Peki. Allah.
Belediye olarak biz de onlardan daha fazla gayretli olmamız lazım. Bu işi taçlandırmamız lazım yani. Taçlandırmamız lazım. Bu konuda bir tereddüt olmasın Allah'ın izniyle emrinizdeyiz. Yanlar kapanmayacak değil mi?
Hepsini kapatacağız yanlardan. Sonra bu tarafa çıkacağız. Havalandırma bu taraf zaten bizim caminin.
Yan tarafta
Yan taraf Kur'an kursu. Evet. Orası bize.
tamam, hep bahsettiğim bir şey var.
Evet, Kur'an kursu. O buraya geçiyor.
Üst tünel.
Buraya geçiyor. Evet.
Bu bahçeye geçip üst tünel istiyorlar.
Evet. Tabii şöyle.
Çelik, çelik yapılır, karşıya direkler çekilir, oradan aşağı merdiven de inilir.
Bir buçuk, bir buçuk metre genişliğinde bir şey. Kolon şöyleyse şöyle bir ankraj yapılması lazım.
Tabii. Geçit yaparak öğrenciler orada bahçeye inebilir.
Oradan bahçeye inecek.
Bahçeyle irtibatı sağlamış olacak.